Eski dostun CARL'ın yaşı kadar mermiyle win al, 15.000 beğeni 5.000 takipçi demişsin. Arkadaşlar Carl 2005 doğumlu olup 10 Şubat'ta doğmuştur. Bu da demek oluyor ki 20 mermi ile win alacağız. Arkadaşlar silahlarım ve lootlarım bu şekilde. Uçma sesi ve ayak sesini duydunuz. Yani hiçbir şeyden habersiz bir yukarıya gel demeye kalmadan yedin zaten kafanı. Seni finishleyeceğim. Arkadaşı da atladı. Hadi sen de gel kankim, beni hiç bekletme daha fazla, gel. Sen de bak M249 sıkıyor bir de. Sen de finishledim. M4'te adam sıkıyor, sağımda ses de var. Hangisini oynuyorsun? Bu biraz deliye benziyor. Dur dur hele gel. İndim aşağı. Bekle bak lan, arkamda CTRL takıldı, gel buraya. Baba nasıl bakıyor? Kurban sıksana, ne bakıyorsun öyle, ne yaptın sen? Ha? Bu da sen az önceki mavinin arkadaşısın. Bak bu da onun gibi arkasını kollamıyor. Bekle gelirim. Eğer bana arkan dönük olursa var ya arkandan sıkarım acımam. Bak bak. Arkası dönüyor. Sen şu güdümlü bombayı bir kafanaya bakayım da bir içinde patlasın. Oh çok güzel de patladı. Hemen buradan bir finish. Acaba daha son bir kişi arkadaşlar. Hemen bir lootuna bakayım. Şunda var. Aha win aldık.